Hay Allah, sesi açık unutmuşum. Alo.
Meryem? Niye kısık konuşuyorsun? Bir şey mi oldu?
Canım, Ömer'i yeni uyuttum da ondan.
Tamam canım, ben sonra arayayım. Özlemiştim de o yüzden aradım.
Ben de seni çok özledim canım ya. Hatta biraz önce tam aklımdan geçiyordun. Ee, ben seni sonra arayayım mı canım? Tamam, görüşürüz. Bir şey mi istediniz?
Bu saatte ne arıyorsun burada?
Ömer'i kontrol ettim. Bazen uyurken üstünü açıyor da.
Mesain bittikten sonra burada böyle kendi evinmiş gibi dolaşamazsın. Bu saatte müştemilatta olman gerekiyor.
Biliyorum ama dediğim gibi Ömer'i bir...
Ömer'in ablası olman sana bir ayrıcalık vermez. Bir daha seni bu saatte burada görmek istemiyorum.
Ama...
Aması maması yok. Her kimle konuşuyorsan gidip dışarıda konuşabilirsin. Böylece fısıldamana gerek kalmaz.
Yine ne oluyor? Ne yanlış yaptım ki?
Gece vakti fısıldamalar, yok özledimler, aklımdaydılar. Olacak iş değil, olacak iş değil.
Ben de seni çok özledim canım ya. Hatta biraz önce tam aklımdan geçiyordun.
Neden bana böyle davranıyor? Ne yaptım ben ona? Beni görmeye bile tahammülü yok.